Hepinize merhaba. Bugün günlerden 3 Aralık Çarşamba. Böylelikle yılın ve haftanın 3. işlem gününü geride bırakmış oluyoruz. Borsa İstanbul'la başlamak istiyorum. Borsa İstanbul'da yüzler gülüyor. Özellikle Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksinin 2000 puan seviyesine çıkmasıyla biraz moraller tazelendi diyebiliriz. Buna da yükselişe de en çok destek veren sektörlere baktığımızda ulaştırma sektörünün, Türk Hava Yolları'nın, Pegasus'un destek verdiğini görmekteyiz. Arkasından sanayi sektörü ve bankacılık sektörü geliyor. %1'e yakın yükselişlerle endeksi ayakta tutmaya çalışıyor. Bundan sonraki dönemde bankacılık sektörünün daha çok destek vermesini bekliyorum. Çünkü 17 Aralık'tan itibaren verilen kayıpları henüz daha bankacılık sektörü yerine koyamadı. Ve biliyorsunuz lokomotif sektörü olarak da düşündüğümüzde bankacılık sektöründeki yukarı yönlü hareket endeksin kendini daha hızlı toparlamasını sağlayacaktır. Bugün daha çok hisse bazlı hareketleri takip ettik ama genel görünüm destek noktalarından döndüğünü, yavaş yavaş toparlanma eğiliminin devam ettiğini bizlere gösteriyor. Dolar TL tarafına baktığımızda Dolar TL hafta başından itibaren 13.50 seviyesini korumaya çalışıyor. Özellikle bu seviyede daha çok yatay kaldığını görüyoruz. Hatırlayacak olursanız 14 liralara yaklaştıkça Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan müdahaleler geliyordu. Şimdi de eskisi kadar büyük olmasa da yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın müdahalelerinin olduğunu görmekteyiz. Euro TL tarafında da yine aynı şekilde 15-20 seviyesi dar bir bantta ve yatay bir şekilde günü kapattı. Bundan sonraki dönemde yavaş yavaş yurt dışı piyasalarında açılmaya başlaması ve Türkiye ile ilgili olan yapılacak olan açıklamalar, yine kendi iç siyasetimiz, iç gündemimizdeki gelişmeler kurla ilgili yönü belirleyecektir. Bugün altın yatırımcısının bir miktar daha yüzü güldü. Çünkü dolar TL fiyatı sabit kalmasına rağmen altın ons fiyatı 1825 dolarların üzerine çıkmasıyla birlikte gram altında 795 lira seviyesini test etti. Burada bizim takip edeceğimiz nokta 800 lira. Altın yatırımcısı 800 lirayı kendine bir eşik olarak belirleyebilir. 800 lira eşiğinin direncinin aşılmasıyla beraber 830 ve 850 liraları görmemiz mümkün görünüyor arkadaşlar. Hepinize kanala destek olduğunuz için teşekkür ederim. Soru ve görüşlerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim.